Rabbi warham wa anta khairur rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. All praises are due to Allah
Bütün hamdü senalar Allah Subhanahu Teala'yadır.
who has created us from the children of Adam.
O bizi yarattı. Adem oğullarından yarattı.
All praise is due to Allah subhanahu wa ta'ala, who has honored us to be the ummah, the nation of the most honored one in the divine presence, Sayyidina Muhammad alayhi salam.
Bütün hamdü senalar Allah Subhanahu Teala'yadır ki bize şereflendirdi. Onun ümmetten, ilahi huzurdaki en şerefli olanın ümmetinden yarattı Peygamber Efendimiz'den.
And all peace and blessings be upon the beloved of Allah, Sayyidina Rasulullah,
Ve bütün esenlik ve selam sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine olsun.
the intercessor on the Day of Judgment, the Imam of all the prophets, he who is Rauf and Rahim to his ummah.
Kıyamet gününün şefaatçisidir. Bütün peygamberlerin imamıdır. O Rauf ve Rahim'dir. Bütün kendi ümmetine.
We are thanking our Lord Allah subhanahu wa ta'ala for letting us to reach to the most and most blessed days of the month of Ramadan.
Rabbimize şükrediyoruz ki Allah Subhanahu Teala'ya bizi en mübarek, en rahmetli günlere, Ramazan günlerine ulaşmamıza nasip ettiği için.
That month that the Holy Prophet ﷺ said,
Bu ayda ki Peygamber Efendimiz onun hakkında buyuruyor ki,
every good deed of the son of Adam multiplied tenfold.
Ademoğlunun yaptığı bütün iyilik amelleri çoğalarak artar.
Good deed multiplied 10 times, up to as many as 700 times, or as much as Allah.
10 katından 700 kereye kadar Allah'ın dilediği kadar o sevaplar bu ayda kat kat artar.
Allah says, except for fasting, which is for me, and I shall reward it.
Allah buyuruyor ki, oruç hariç diyor. O bende saklıdır diyor.
Except desire his food for my sake.
Çünkü benim için kulum yiyip içmekten kendini engelledi.
The fasting person has two joys. One, when he breaks his fast, and another,
Bir kişi orucunu bozduğunda ve Rabbi ile buluştuğunda iki kez mutlu olur kul.
the smell that comes from the mouth of the fasting person is better before Allah than fragrance of musk.
Mas kokusundan daha tatlıdır ağız kokusu oruçlu kişinin Allah'a.
And this month is a special gift given by Muhammad. And through the blessings of the Holy Prophet, the fasting of Ramazan has continued for over 1,400 years without any change.
Peygamber Efendimizin rahmetiyle oruç tutmak Ramazan'da 1400 yıldan uzun süredir devam etmektedir, değişmeden.
We sit and use our intelligence for just a moment. We see what a miracle it is for millions and billions of people to be stopping themselves from food and water for a whole month together for the sake of Allah.
Biz oturup düşünürsek, aklımızı düşünürsek o mucizeyi görebiliriz. Milyarlarca insan kendilerini bu ay boyunca yiyip içmekten Allah rızası için kendilerini geri tutuyorlar.
And the preservation of fasting is a special mark of the nation of the Prophet.
Ve orucu saygı göstermenin özel bir işaretidir bu.
Because Allah subhanahu wa ta'ala is saying,
Peygamberimizin ümmetine verilmiş olan. Allah Subhanahu Teala Kur'an'da bu bildiriyor ki, ey iman edenler!
believe, fasting prescribed unto you as it has been prescribed unto those who came before you, so that you may become Muttaqin.
Oruç size emredildi. Sizden önce gelenlere emredildiği gibi. Ki bu şekilde muttakim olursunuz.
The fasting is not just for the Ummah of Muhammad, the nation of the Prophet.
Doğru yolda olursunuz. Bu sadece ümmeti Muhammed'e verilmedi.
The nation of the Prophet is anyone who was born from the time of the Prophet ﷺ until Judgment Day.
Peygamberimizin ümmeti, Peygamberimizin doğduğundan kıyamete kadar doğanların hepsi ümmeti Muhammed'dir.
It is not just Muslims who are from this nation.
Sadece Müslümanlar değil ya da bu milletten olanlar değil.
It is Jews, Christians, believers and unbelievers belong to this nation, the nation of the Prophet.
Hristiyanlar, Yahudiler, inanan inanmayan hepsi onun ümmetine aittir.
And the fasting is not just for this nation, but it was given to all the earlier nations.
Peygamberin ümmetidir. Ve oruç tutmak sadece bu millet için değildir. Bu daha önce gelmiş olan bütün ümmetlere de verildi.
The children of Israel were given fasting.
İsrailoğullarına da oruç tutmak emredildi.
The Christians were given fasting. It is an article and a pillar of their faith.
Hristiyanlara da verildi o. Onların
But they dropped the fasting from their
dininde o kitaplarında da yazar.
neglect.
Ama onlar onu bıraktılar.
They pushed it to the side.
Onu kenara attılar.
It is only through the light of the Holy Prophet ﷺ and his companions that fasting has continued and come down to us, the weakest members of the nation of the Holy Prophet ﷺ, without any change, without any corruption.
Sadece Peygamber Efendimizin nuruyla ve onun varislerinin nuruyla oruç tutmak devam etmektedir. Bize kadar ulaştı. Ve Peygamber Efendimizin ümmeti bunu devam ettirdi. Hiçbir şekilde değiştirmeden, bozulmadan.
And one of the central aspects of this holy month of Ramadan,
Ve bu mübarek ayının en önemli olaylarından biri de kurbandır.
it is sacrifice. It is giving up what we like for the love of the Prophet ﷺ, for the love of Allah subhanahu wa ta'ala, for Allah's pleasure.
Hoşumuza giden şeyleri bırakmaktır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın yüzü hürmetine, Allah için, Allah'ın hoşnutluğu için bırakıyoruz.
We are giving up food, giving up drink, giving up relations for Allah subhanahu wa ta'ala.
Yiyeceği, yemeği, içmeyi bırakıyoruz. İlişkileri bırakıyoruz.
But this is only the most basic level of fasting.
Rabbimiz için. Ama bu sadece en temel oruç tutmaktır.
Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali states that the lowest level of fasting is to keep yourself
İmam Gazali söylüyor ki en düşük seviyedeki oruç tutmak haramdan kendini uzak tutmaktır. Yasak olan şeyden.
The next level is to abstain from wrong things,
İkincisi ise ikinci level, ikinci seviye ise kendini
to guard your limbs, keep your eyes from looking at forbidden, to keep your ears from hearing forbidden things,
geri tutmaktır. Yasak şeylere bakmaktan. Yasak şeyleri işitmekten kendini geri tutmaktır.
speaking the forbidden words.
Dilini geri tutmaktır yasak şeylerde.
And the highest level of fasting, the highest level of fasting, keep your hearts from all that is forbidden and everything except for Allah,
Ve en yüksek oruç tutmak da, en yükseği de kalbinizi bütün o yasaklanmış şeylerden ve her şeyden, Allah hariç her şeyden geri tutmaktır.
to become the core of
Ve onu Allah'ın avlusu haline getirmektir kalbinizi.
fasting.
Oruç tutmak, haramlardan geri durmaktır.
Is to give up from the haram.
Haramları bırakmaktır.
What you don't like.
Yanlış şeyleri bırakmaktır. Nefsimizi sevdiği şeyleri.
It is not only to give up from the wrong things, it is to give up from the right things.
Bu sadece yanlış şeyleri bırakmak değil, doğru olan şeyleri de bırakmak.
Eating and drinking and relations within the borderlines of Islam, they are not forbidden.
Yiyip içmek ve ilişkiler İslam'ın sınırları içinde bunlar yasak değildir.
It is correct and it is allowed.
Bu doğrudur ve izin verilmiştir.
But in the month of Ramazan, it becomes forbidden.
Ama Ramazan ayında o yasak hale gelir.
And to give up on eating and drinking and relations and everything else that Islam has given and allowed in the month of Ramadan, it becomes worship.
Ve bunu bırakmak, yiyip içmeyi ve ilişkiyi bırakmak ve her şeyi bırakmak, İslam'ın içinde size verilmiş olan, izin verilmiş olan şeyleri Ramazan ayının hürmetine bırakmak, o işte bir ibadete dönüşür. O bir fedakarlık olur.
This is the
Gerçek budur.
give it up for the sake of Allah.
Bırakmak, Allah için bırakmak.
This is the pearl Of fasting.
Bu oruç tutmanın incisidir.
And today, all of the nations,
Ve bugün bütün bütün ümmetler gerçekte bu yoldaki oruç tutmayı bıraktılar, kaybettiler.
they have lost this way of fasting. They have lost this reality of sacrifice.
Bu gerçeği kaybettiler, bu fedakarlığı, kurbanı.
If we look at the nation of the Prophet today, we have lost that feeling in our hearts to sacrifice.
Peygamberimizin ümmetine bugün bakarsak, kalbimizde o duyguyu kaybettik.
Muslims today, they are fasting just to get ready for iftar, for breaking the fast, to dive into the plate, into the food.
Ramazan'ın duygusunu. Müslümanlar bugün sadece hazırlıyorlar kendilerini, oruçlarını bozmak için. Yemeğin içine dalmak için sabırsızlanıyorlar.
They are making more luxuries to themselves in the month of Ramadan.
Kendilerini Ramazan ayında daha büyük lükslerin içine boğuyorlar.
And because sacrifice leaves the heart, it is replaced with cruelty and tyranny.
Ve o kalpleri işte o yüzden acımasızlıkla, zalimlikle doluyor.
That is where today,
O yüzden bugün kuzeyden doğuya, güneyden batıya her taraf acımasızlık ve zalimlikle dolu.
north to south, drowning in tyranny and cruelty. You can look at any Muslim country. Look at what is happening in Egypt, Syria, in any Muslim country, tyranny is taking over the
Bütün Müslüman ülkelere bakın. Mısır'a bakın, Suriye'ye bakın. Her tarafta zalimler hüküm sürüyor.
and tyranny and cruelty come heads when the people become cruel.
Ve zalimlik ve acımasızlık başa geliyor. Çünkü ayak zalim olduktan sonra başa gelir.
So the Prophet ﷺ said,
Hadis-i şerifte Peygamberimiz buyuruyor ki,
as you are, so shall your leaders.
siz nasılsanız liderleriniz de öyle olur.
So because we have become cruel, because we have become arrogant, because we have lost our heart, because we are only looking and taking from the West, individualism,
Çünkü biz acımasız olduk, kibirli olduk. Kalbimizi kaybettiğimiz için. Çünkü sadece batıya bakıyoruz ve onlardan bireyselliği alıyoruz.
taking that only for our own selfish desires, we have become
Sadece kendimizi, kendi bencil arzularımızı tatmin etmek için koşturuyoruz.
tyrants.
O yüzden acımasız olduk, zalim olduk.
Cruel tyrants placed over us.
O yüzden de zalimler bizi yönetiyor.
So in this month of Ramazan, month of turning back to Allah subhanahu wa ta'ala,
Bu Ramazan ayında, Allah'a geri dönüş ayında
we must look, we must run to look how
bakmalıyız, aramalıyız. Bundan nasıl kurtulacağımızı.
can we cruel in our hearts?
Kalbimizdeki o zalimliği ve acımasızlıktan nasıl kurtuluruz?
How can we become those who sacrifice in the way?
Nasıl kendilerini Allah yolunda feda edenlerin arasına dönebiliriz? Ona bakmalıyız.
Because for the believer, he feels for the pain of another believer.
Çünkü mümin kişi için o başka bir müminin acısını hisseder.
The believer feels the pain of another believer, even if that believer is from the other side of the world.
Başka bir müminin acısını hisseder ki o mümin kişi dünyanın öbür ucunda bile olsa.
But when we are busy only with the desires of this world, of sacrifice, this month of Ramadan,
Ama biz meşgulsek, sadece bu dünyanın arzularıyla meşgulsek, bu Ramazan ayında
busy with our own desires of eating and drinking, of buying, of consuming,
Müslüman alemi sadece yiyip içmekle meşgul, satın alma ve tüketmeyle meşgul.
we have become.
O zaman bizler de zalim oluruz.
The believer must look to fix himself.
Mümin kendine bakmalı ve kendini düzeltmelidir.
He must look to the best of examples.
Ve en iyi örneklere bakmalıdır.
Best of examples is the Holy Prophet.
En iyi örnek Peygamber Efendimiz'dir.
Because Allah subhanahu wa ta'ala is saying in the Holy Quran,
Çünkü Allah Subhanahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki
لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ
Şüphesiz size en, en mükemmel örneği gösterdik. Peygamberdir o. Nasıldır Peygamber Efendimiz Aleyhisselam? Onun bütün hayatı fedakarlıktı, kurban etmeydi. Bütün hayatını, bütün varlığını kurban etti.
He himself was a sacrifice to Allah.
Kendi kendisini Allah Subhanahu Teala'ya kurban etti. Onun ailesi, onun sevdikleri, onların hepsi kurban oldu Allah için.
And we see that Holy Prophet
Ve biz görüyoruz ki Allah Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendini düşünmedi hiçbir zaman ilk defa.
although he is master he thought of himself as the last.
Ki o kendini her zaman en son geriye plana attı.
When the ban happened to the Muslims,
Müslümanlara yasak geldiğinde Kureyş kabilesi onlarla konuşmayı, alışveriş yapmayı kestiğinde, her türlü ilişkiyi kestiklerinde Müslümanlarla ve
persecuted and tyrannized,
onları terörize ediyorlardı Mekke'de. Ve çok acıktı Müslümanlar. O kadar acıktılar ki, o kadar korumasız kaldılar ki açlıktan ölecek hale gelmişlerdi.
saying that they were so hungry,
Onun eshabı o kadar acıkmışlardı ki derilerini yiyorlardı. O vakitte eshab-ı kiram o kadar aç hale geldiler ki karınlarına taş bağlıyorlardı ki karınlarını sıkıştırsın diye. Bunu anlamalıyız biz. Onun ümmeti olarak anlamalıyız.
plate upon plate of food.
Bizler ki önümüzde tabak üstüne tabak var. İftar vakti önümüzde yiyecek dolu.
Who were stomachs to stop their hunger.
Örneğin seyitler, efendilerimiz karınlarına taş bağlıyorlardı. Onlar Peygamber Efendimiz'e geldiler. Şikayet için değil. Onlar hiçbir zaman şikayet etmediler. Ona gelip konuştular. Dediler ki açlıklarından konuştular. Peygamber Efendimiz de mübarek gömleğini kaldırdı ve gördüler ki o iki taş bağlamış karnına. Bizim efendilerimiz gökyüzündeki o yıldızlar ki Allah Subhanahu Teala bize onları izlememiz için rehber gönderiyor. Onlar Peygamber Efendimizin arkadaşlarıydı ve onlar her şeylerini feda ettiler.
One Sahabi is telling
Bir sahabi Bedir Savaşı'ndan sonra bir hikaye anlatıyor. O bir mücahide gitti. Ciddi olarak yaralanmıştı. Ona su vermeye gitti. O mücahit başka bir savaşçının inlemesini duydu. Ona dedi ki suyu ona öbürüne git ver dedi.
companion went to give that one the water.
O kişiye gittiğinde o suyu vermeye öbür savaşçı da dedi ki başka bir kardeşinin sesini duydu. Dedi ki hayır bana verme dedi. Git ona ver dedi. İlk ona ver suyu dedi. Ve o kardeş onu öbürüne gönderdi. Ve bu devam etti. Ta ki o üç mübarek kişi bu dünyadan vefat edene kadar.
Bu bir fedakarlıktır ve bu sevgidir.
That is living for the sake of Allah.
Bu Allah için yaşamaktır.
Giving up from yourself.
Kendinden vermektir Allah için.
And that was the state of our ummah, of our nation.
Ve bu bizim ümmetimizin durumu oydu. Ta ki son 100 yıla gelene kadar.
Believers, they were generous.
Müslümanlar cömerttiler. Onlar aç kalmaya razıydılar ki kardeşleri yemek yesin.
Brothers so their brothers.
Onlar soğukta kalmaya razıydılar ki kardeşleri giysi giysin.
They were the ones who gave everything for the sake of Allah.
Onlar Allah rızası için.
The nation of the Prophet was living in that way.
Ve Ümmeti Muhammed o yolda yaşıyorken Allah Subhanahu Teala o ümmeti Muhammed'e şeref verdi.
Of the Ummah. But today this nation has fallen to the lowest of Islam.
Ama bugün bu ümmet İslam'ın tarihindeki en aşağı durumlara düştüler. Niçin? Çünkü biz birbirimize yardım etmek istemiyoruz. Birbirimize başkalarını düşünmüyoruz kendimizden önce.
Think of others before
Öte taraftan
to individuals.
milletlerden kişilere kadar herkes kendini düşünüyor.
There is enough wealth among the Muslims.
Yeterli mal varlığı var
Yet these cruel ones, calling themselves princes, they are buying palaces while the
Müslümanlar arasında ama bu zalim olanlar, kendini krallar, prensesler diye çağıranlar Ümmeti Muhammed açlıktan ölürken saraylarda yaşıyorlar.
we must run to take this characteristic of selfishness out from ourselves.
Ve bu Ramazan ayında biz bunu içimizden çıkarmalıyız, bu bencillik karakterini.
Of caring for others.
Çünkü bu ay başkaları için düşünmeliyiz.
The Holy Prophet ﷺ is saying,
Çünkü Peygamber Efendimiz buyuruyor ki müminler
mutual love, mercy and compassion, they are like one
ortak sevgileriyle birbirlerine olan bağlılıklarıyla bir vücut gibidirler.
body develops a fever.
Eğer bir parçası onun hastalanırsa geri kalan bütün vücut hastalanır.
It earns the believer the love of his Lord. Siddiqul Akbar, Hazrat Abu Bakr,
Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh
he gave up from all his possessions.
bütün mal varlığını bağışladı.
Richest man of Quraysh.
O Kureyş'in en zenginlerinden biriydi ama Allah rızası için, peygamberi için her şeyini verdi.
And once Hazrat Abu Bakr,
Ve bir kere Hazreti Ebu Bekir Peygamber Efendimiz huzurunda oturuyorken üstünde sadece bir giysi vardı.
piece of clothes, one garment his body.
Üstünü zorlukla kapatıyordu.
Asked, Ya Rasulullah,
Ve Cebrail Aleyhisselam Peygamberimize gelip sordu. Ya Resulallah dedi.
torn clothes.
Niçin Hazreti Ebu Bekir bu yırtık elbiseyi giyiyor dedi. O da dedi ki ya Cebrail dedi. Ebu Bekir her şeyini verdi benim uğrumda dedi.
Jibreel alayhi salam, Archangel Gabriel said to the Holy Prophet,
Cebrail Aleyhisselam o zaman Peygamber Efendimiz'e dedi ki ya Resulallah dedi.
convey the salams of Allah.
Allah'ın selamlarını Ebu Bekir'e ilet dedi ve ona sor dedi. Mutlu mudur o dedi. Yoksa bu fakirliğiyle mutlu mudur, mutsuz mudur sor ona dedi. Peygamber Efendimiz bunu Sıddık-ı Ekber'e sorduğunda o ağlamaya başladı. Ben mi dedi, Rabbimden mutsuz mu olacağım dedi. Hayır dedi, ben her zaman mutluyum dedi.
So to the one who gives up
Demek ki Allah yolunda her şeyini verene Allah onun selamını gönderiyor. Demek ki biz koşmalıyız. Fedakarlık etmek için, kurban etmek için, nefsimizin üzerine basmak için, Allah rızası için. Eğer biz küçük adım atarsak Allah subhanahu teala bize 10 adım atar. Ve bu ayda, bu en mübarek ayda Rabbimize yaklaşmalıyız. Allah subhanahu teala'nın uğrunda her şeyini verenlerden olmalıyız. İnşallah o zaman Sıddık yolunda savaş vermeye başlayabiliriz. Selamun Aleyküm.
La ilahe illallah vahdehu la şerike lehul mulku ve lehul hamdu. La ilahe illallah.